Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tower Defense'ye devam ediyoruz. Bakın. Maalesef yaratıkların e, eşya düşürmesi kapatmalıyım. Çünkü o komut sonsuza kadar çalışır ve e, asla bir daha e, şey olmaz. Neydi ismi? Mob ganimeti kapatalım. Artık moblar öldüğünde asla ama asla eşya düşmeyecek. Allah koyalım şöyle. Şimdi zaten Tot modunu, ay modunu diyorum. Tot komutunu yazdım. Şimdi şurada zaten yapma şeyi var, böyle yenilenme falan bir şey. Şimdi e, Tot komutunu bir dakika, şu gereksizi bir atayım. Şunlar da envanterimde yer kaplaması, şöyle yollayayım hepsini de. Ha. Bir bundan, bir de tovuğun bir adlı isim etiketinden. Önemli olan ise komut bloğundan. Ama komut bloğu sayesinde e, tower yani <coughs> tower bir adlı verdim. Şimdi şöyle Şimdi şöyle dekorasyonlarımızı bir koyalım. Hop hop hop. De, tabii ki de önemli silahımız olan yay.
Şimdi buna da şöyle bir poz ver diyelim. Ha, tamam. Bu komut sayesinde gördüğünüz bu e, husk, yani kabuk çağırma yumurtası, yani bildiğin husk. Bu buna vuruyor. Evet, bu buna vuruyor. Ve güzel olan şu, en yakınındaki de vuruyor. Bakın mesela en yakınında kim varsa ona vuruyor. Ben şöyle yayı alayım da. Beyaz iki tane çıkartacaktım. Yanlışlıkla üç tane çıkarttım. Ha. Şimdi bir, iki. En yakınındaki de vuracak. Bakın. En yakınında hangisi varsa ona dönüyor. Bak mesela şu şöyle. Şu şöyle. Bak. En yakında bu var. En yakında bu var. Bu var. Bu var gibi filan filan. Ama bu üç tanesi de öldüremez. Ona bir bahse varım. Bu üç tanesi öldüremez. Ancak ben okla destek çıkmadığım sürece. Daha iki tanesi öldüremiyor. Yani Allah bilir daha ne kadar da yapamaz. <coughs> Şimdi bu Tower bir adı. Şimdi e, bir komut daha vardı. Onu ben bir onu ben unuttum. Ya böyle neydi? Ya çıkmasını sağlıyor ya yaratıkların. Öyle bir komut da vardı. Ya böyleydi. Altı yinele her zaman etkin. Burası zincir. Redstone gerekiyor falan bir şeydi galiba. E, bir dakika. Evet arkadaşlar, komutu buldum ama bu her zaman etkinmiş. Şimdi şimdi komut şöyle: tak etse r eşittir iki Type eşittir husk. Bu normalde be, benim gördüğüm komutta burada zombi var ama ben husk yaptım. Şimdi attı entity attı entity komut bu şekilde. Şimdi şöyle <coughs> doğru ya, ben bu ölse düştü. Yalnız burada zırh farkı da var. Ama neden bu çalışmadı ben de onu anlayamadım. Zaten dur bir dakika, sen şöyle bir girme. Hus.
Her zaman gibi bu da şey yaptı tabii. Değil mi? Ha? Yaptın mı? Yaptın mı? Ha? Bu bu da bu da bakmaya başlıyor. Bu da itibaren bakmaya başlıyor. <coughs> Evet, tam bu da bakmaya başlıyor. Ve bu da ise öldürüyor. Ama eğer bir tane zırhlı çıkarsa ne yapabilir? Zırhlı çıkar kadar ben böyle yapacağım. Zırhlı çıkartacağım. Geleceğim. Evet, normal Husk bu da öldü. Evet, o da bu da öldü. Ama sadece kaskı vardı yani, o yüzden. Biraz zırhı olsaydı. Onun şurası şu blokta öldü. O da iyice bir bloğa da atalım. Ok. Ha bakın. Mesela full zırhlı çıktı. Bakın. Biz bu ölmüyor. Ama az önceki Husk yüzünden test edemedik. Ha bak. Bücüye bak. Oğlum sadece bu büyülü kask.
Sadece kask var ama biraz göğüslük falan da olursa <coughs> olacak. Ben çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, full zırhlı bir tane çıkarttım ama mesela bu da. Ama zırhlı olanlar bir türlü ölmüyor. Zırhlı olanlar mesela bir türlü ölmüyor. Lan Husk etiketini verdik. Lan. Ha, buradaymış etiket. Tamam. Mesela bak iki tane ama beş tanesi baş edemez. Bak mesela bu yedek plan yaptı. Bak kaçtı gitti. Bak mesela bir, iki, üç, dört, beş. Ama bak. Bunlar beş tanesini yenemez. Bak geçecek bir tane. Oha lan, beş tanesi de yeniyormuş. beş tanesi de yeniyormuş ya. Lan. Niye benim aklıma spam etti onu? Neyse. Bakın mesela kılıçlı var. Ama bakın itemi olanlar normal Husk'la bu da ölüyor. Ama itemi olanlar bu da ölüyor. Bak mesela altı tane ile hiç baş edemezler. Tamam, beş tanesini hadi. Hadi beş tanesini izin verdik ama altı tanesini de yok. Olmuyor. Hadi diyelim bir tanesi kaçtı. Bir dakika. Hadi diyelim bir tanesi kaçtı. Kaybedeceğiz. Bakın şimdi.
Aa, boğulmaktan öldü ya. Neyse. Yeni bir tane ama canı biraz az olsun. Bakın. Zombi base atar. Yani zombi base'e saldırdı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı Tower Defense'de. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.